Herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere Xbox Game Pass'e Nisan ayında eklenecek olan oyunlardan bahsedeceğiz. Normalde ayın başında açıklanan Game Pass oyunları Nisan ayı için daha erken belli oldu. Lafı fazla uzatmadan eklenecek 9 oyuna gelin birlikte göz atalım. 1 Nisan'da bizlerle olacak ilk oyunumuz Ark Survival Ascended. Oyundan kısaca bahsedecek olursak bir kabile oluşturmaya, yüzlerce dinozor türünü ve diğer ilkel yaratıkları evcilleştirip yetiştirmeye, yeni yapılar inşa etmeye meraklıysanız kesinlikle deneyimlemelisiniz. Ondan hemen sonra da 2 Nisan'da bizi F1 23 ve Superhot Mind Control Delete karşılıyor. Formula hayranıysanız ve yarış oyunlarına ilginiz varsa güzel grafikleriyle birlikte sizi cezbedecek F1 23'e bir bakın deriz. Superhot Mind Control Delete de bağımsız bir birinci şahıs nişancı video oyunudur. Rocket League ile benzer mekaniklere sahip olan ama futbol yerine golf oynadığımız Turbo Golf Racing de Nisan ayının 4'ünde ücretsiz olarak oynanabilir olacak. 19. yüzyılda geçen dilediğimiz şekilde bitki yetiştireceğimiz oldukça keyifli grafikleri olan Botany Manor'da 9 Nisan tarihinde Game Pass'te çıkış yapacak. Ondan birkaç gün sonra uzayda bir okyanusta suyun dibine batıp kalmış şehir büyüklüğündeki bir uzay gemisinde geçen hayatın ve dostluğun hikayesini anlatan Harold Halibut ücretsiz olarak oynanabilir olacak. 23 Nisan'da çıkış yapacak olan Eiyuden Chronicle 100 Heroes'da direkt ücretsiz bir şekilde oynanabilir olacak. Oyun JRPG deneyimini modern bir şekilde bize sunmaya hazırlanıyor. Nisan ayının sonlarına doğru da Another Crab's Treasure çıkış yapacak ve çıktığı gibi Game Pass ücretsiz oyunlar kütüphanesine eklenecek. Another Crab's Treasure'da bir lanetin musallat olduğu ve çökmekte olan sualtı dünyasında geçen bir macera oyunu. Oyunda yengeç Krill olarak gelen saldırılara karşı hayatta kalmak amacımız. Listemizdeki son oyun ise Manor Lords. Oyun, şehir kurma mekanikleri, taktiksel savaşlar ile karmaşık ekonomik ve sosyal simülasyonlar içeren bir orta çağ strateji oyunudur.
Bir orta çağ lordu olarak topraklara hükmettiğimiz oyun 26 Nisan'da oynanabilir olacak. Nisan ayında bizi bekleyen Xbox Game Pass oyunlarını sizin için listeledik. Belli ki bizim için dolu dolu geçecek bu ay. Sizin Game Pass'e gelmesini beklediğiniz oyunlar var mı? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.